Gürol, ben bugün arkadaşlarımla dışarı çıkacağım. Sakın yaramazlık yapmayın. Çocuklar da sana emanet, dolapta yemek var, onları yedir, tamam mı?
Tamamdır, merak etme, çocuklar bana emanet. Her şeyi bana bırakabilirsin Gökçe. Hadi sana iyi eğlenceler aşkım, görüşürüz.
Hadi iyi eğlenceler, bay bay.
Tombiş nerede? Tombiş, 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 ne yapıyorsun lan sen burada?
Oh şöyle güneşlerine bakayım, ne yapayım Göğe amca, burada güneşleniyorum görmüş önüme. Portakal saçma sapan kendini deniz kızı zannediyor ya.
Portakal sen ne yapıyorsun burada?
Sensin be saçma sapan, Allah Allah ya. Ben bir deniz kızıyım, tamam mı? Bundan sonra deniz kızı, portakal deniz kızıyım ben. Valla Göğe amca bu kafayı yemiş ya.
Ya Tombiş küçük çocuk daha yani, anlayış göster.
Ya ben Göğe amca şey ne diyeceğim? Hava çok sıcak değil mi? Ula biraz yiyeceğim valla ya.
Evet ya Tombiş harbiden yana bayağı bir sıcak. Gökçe ablanın alışverişe gitti.
O ne? Alışverişe gitti. O zaman biz de Göğe amca denize gidelim lütfen lütfen.
Denize mi gidelim?
Evet lütfen Gürol abi. Denize gidelim. Arkadaşlarım da orada lütfen. E, pardon da sen gelmeyeceksin, ben gideceğim. Ben geleceğim, ben deniz kızıyım.
<laughs> Tamam tamam kavga etmeyin.
Deniz benim evim.
Tamam portakal, tamam Tombiş. İyi tamam o zaman hadi denize gidelim.
Oley! Hadi ben mayomu giyiyorum.
Dur dur Tombiş, hemen öyle oyunu giymek yok. Dur bakalım. Sen şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Git odadan çantanı getir. Ben de dolaptan yemekleri alayım. Ondan sonra yemekleri koyalım, arabaya binip gidelim, tamam mı?
Of ya!
Bak hala ofluyor la. Hadi lan git getir bakayım hadi çantanı.
E hadi geçiyorum bakalım Göğe amca.
Portakal sen de git üstünü değiştir bakalım, tamam mı?
Tamamdır, deniz kızı kıyafetlerimi giyeceğim.
Two hours later.
Hmm. Hmm, bu ses ne ya?
Gelsene. O ne, giydim giydim ya.
Hmm, saat kaç olmuş ya? Aa, Tombiş, Tombiş nerede kaldın ya sen?
O ne Göğe amca, giydim giydim ya. Spiderman'le mayomu bulamadım ya.
Ya başlayacağım şimdi senin Spider-Man'in donuna. Hadi gel bakayım da gidelim bak. Bir saattir arabada bekletiyorsun beni. Uyuyakalmışım zaten.
İyi tamam hadi giydim giydim, hadi şuraya bakalım.
Hadi bakalım şimdi denize gidiyoruz. Uhu! O zaman yeni sezonun ilk denizi değil mi bu Tombiş?
Aynı öyle yeni sezon denizi. Hadi bakalım gidelim Göğe amca. Uy.
Evet sonunda denize geldik çocuklar.
O ne? Hadi bakalım Göğe amca şunu paket.
Hadi bakalım o zaman şöyle arabamızı şöyle, şöyle park edelim bakalım. Tamamdır, güzelce park ettik.
Oley, denize geldik valla, ne güzel, çok özlemişim denizi Göğe amca. Tombiş abi ben portakal koyayım portakal. Oğlum bak bana beni şakalaşma lan. Ben şimdi portakalı göstereyim sana ne.
Ya durun durun. Durun durun çocuklar, kavga etmeyin tamam.
Al bakayım, ben de sen de balıksın. Tuttum seni balık, gel bakayım şuraya.
Tombiş, Tombiş ne yapıyorsun portakalı? Dur yapma Tombiş. Tombiş çıkar şu oltayı kafasından.
Ya o tamam ya, of ya, şakalaşıyorduk be.
Ya Tombiş böyle şaka mı olur? Kavga etme hadi. Ben de o zaman şöyle masayı hazırlayayım ben size, yemek yiyelim. Alalım bakalım şuradan şöyle malzemeleri. Şunu alalım, şunu alalım. Tamamdır, pastamız var. Sosisli sandviçimiz var. Hamburgerimiz var. Bir de meyve tabağımız var.
Anne şu kıza bak, ne kadar güzel kız, sayısın kız valla cillop gibi. Gideyim en iyisi şununla konuşayım ben bir. Ee, selam kız, benim adım Tombiş. Acaba senin adın ne?
Ay sapık mısın nesin be, görmüyor musun? Yanında Sevgilim var.
Birader ne oluyor? Ben onun sevgilisiyim yani.
Aşkım bir şey yap, sapık bu.
O ne? Sen bunun sevgilisi misin? Abi yani yani kusura bakma da çok tehlikelisin ya. Hala bu kız nasıl bakıyor? Aşkım benim. Gel bakayım sen en iyisi benimle sevgili ol. Bak ben ne güzel kaşlıyım, yakışıklıyım yani. Sen boş ver onu.
Ay yardım edin, sapık bu sapık. Yardım edin.
Ha? Bu ses ne portakal? Aa, oradan geliyor.
Abi niye bayıyorsun ya? Niye, niye bayıyorsun?
Lan Tombiş sen ne yapıyorsun gene? Tombiş ne yapıyorsun sen?
E, Göğe amca bir şey yok, sen gidebilirsin buradan, tamam mı?
Beyefendi bu sizin çocuğunuz mu ya?
Ee, evet bu benim çocuğum.
Lütfen alır mısınız başından, bana pis pis konuşuyor.
Kardeşim nasıl çocuk yetiştirdiyseniz yani. Benim yanımdaki kıza gelmiş yürüyor. Edep adap diye bir şey var yahu.
Evet yani sapık yani, Allah belasını versin bunun.
Tombiş sen ne yapıyorsun ya?
Göğe amca valla düşündüğün gibi değil. Yani ne yapayım yani, kız çok güzeldi. Ben de yürüyeyim dedim kıza.
Ya Tombiş yürü git şuradan, yürü git.
Ne diyorsunuz, haklı diyorsunuz ablacığım, vallahi benim abim tam bir sapıktır kendisi.
Allah Allah ya. Ee, kusura bakmayın hanımefendi, tamam mı? Tombiş benim oğlum birazcık çapkın da.
Yani gerçekten düzgün yetiştirin çocuğunuzu, tamam mı?
Aynen öyle birader yani ayıp denilen bir şey var ya.
Tamam tamam kusura bakmayın. Gerçekten ben onun adına özür dilerim. Ulan Tombiş, ulan Tombiş. Sen niye gidip elin kızına yürüyorsun Tombiş?
Ne yap Göğe amca ne yapayım, güzel kız gördüm.
Allah Allah, bir de yanında adamın yani kızın sevgilisi var ya.
Ne yapayım Göğe amca, of ya. Ama annesi ben şişe girmeyeceğim. Hadi ben denize gidiyorum. Yallah görüşürüz canım yiyor.
Tombiş yemek yiyeceğiz, gel, nereye gidiyorsun?
Ben son yiyeyim Göğe amca, hadi görüşürüz. Ben de gidiyorum çünkü en derinlere gideceğim Gürol abicim. Neden biliyor musun? Ben bir deniz kızıyım.
Ne derinlere mi gidiyorsun, deniz kızı mısın? Portakal çok ileri gitme. Tombiş kardeşine sahip çık.
Ay bana ne ya, çok durumda sanki, ben buraya diyorum, ne yapıyorsa yapsın.
Ya Gürol abi bir şey olmaz. Ben denizin altında bile nefes alabiliyorum. Deniz kızları denizin altında bile nefes alabilirler. Korkma, tamam mı?
<laughs> Hala kendi deniz kızı zannediyor Portakal ya. Bak Portakal uzağa gitme, duyuyor musun beni? Portakal. Portakal.
Gideceğim, bana ne?
Oo şuna bak gitti ya. Portakal gel buraya, nereye gidiyorsun? Ya Portakal gel şuraya. Portakal nereye geldin sen böyle? Hadi bak abicim bak böyle olmuyor. Benim sözümden çıkmayacaksın artık, tamam mı? Hadi gel bakalım gidiyoruz.
Hayır. Portakal en derinde kay. Bay bay.
Aa nereye gittin Portakal, gel buraya. Portakal boğulacağız bak şimdi, buraya gel diyorum sana. Nereye gittin? Hadi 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 yukarı gel. Hayır bu balıklar nereden geliyor böyle, ne oluyor? Portakal bak çıkmamız lazım, buradan çıkmamız lazım artık bak. Boğulacağım. Aa, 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 aa. Aa, başım başım çok kötü ağrıyor.
Gürol abi. Gürol abi kalk kalk kalk.
Aa, portakal portakal portakal. Hadi yukarı çıkalım portakal. Aa, sana ne olmuş böyle? Aa, sen, sen deniz kızına dönüşmüşsün. Bu, bu nasıl oluyor peki?
Evet. Sen de deniz adamına dönüştün. Kendine bak Gürol abi.
Nasıl yani? Aa, olamaz. Kuyruğum olmuş benim. Deniz kızı olmuşuz. Bir dakika. Ben her yeri çok net görebiliyorum suyun altında. Ve bir dakika boğulmuyorum. Suda nefes alabiliyorum. Bu nasıl olabilir yani?
Neden? Çünkü biz artık deniz kızıyız. Sana dedim deniz kızları özgür
olsaydım. Sana baksana, bana bak, çok güzelim Gürol abi.
Oha, vay canına, deniz kızı olduk. Peki bu nasıl oldu acaba?
Noy amca neredesiniz Noy amca? Noy amca!
Tombiş bizi arıyor. Tombiş meraklanacak. Hadi gel bakalım gidelim en iyisi onun yanına. Geliyorum Tombiş'im yanına geliyorum. Oha, bir dakika, nasıl olabiliyor bu? Oh, denizde çok hızlı yüzebiliyorum.
Değil mi?
Vay canına, şuna bakın. Tombiş'im, Tombiş'im.
O ne Noy amca nerede kaldınız ya? Ben sabahtan beri sizi arıyorum ya. Neredesiniz siz? Ana! O ne Noy amca ne olmuş böyle?
Tombiş dur, her şeyi anlatacağım. Daha demin e, portakal derinlere doğru gitti, tamam mı? Sonra ben de aşağı doğru indim. Sonra bir anda beni bir şey ısırdı. Ve sonra bir anda bayıldım Tombiş. Uyandım da böyle deniz kızı olmuşum.
Ana Noy amca ben kafayı yiyeceğim bana. Bu nasıl olabilir?
Ya olabilir, tamam mı?
Bilmiyorum Tombiş.
Bu filmlerde de gerçek çizgi filmlerde de. Bizi balık ısırdı, sonra deniz kızına dönüştük Tombiş abi.
O ne Noy amca yani sen de beni ısırırsan ben de deniz kızı tombiş olabilir miyim?
Ya Tombiş saçmalama, ne saçmalıyorsun ya? <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar baksanıza ama yani. Şu anda ben bir deniz kızıyım.
O zaman siz balık olduğunuza göre sizi ortada tutabilirim. Hadi gel bakalım şöyle. Sen gel bakalım şöyle. Seni ben şimdi mangalda pişireceğim. Geç bakalım şöyle.
Tombiş ne yapıyorsun sen Tombiş?
Bir dakika Göğe amca mangalda pişiyorum işte balık yapıyorum.
Ya Tombiş saçmalama ya.
Ya.
<laughs> Ne yapıyorsun Tombiş'im?
Ya Göğe amca işte balıksınız ya siz. Ben işte balıksınız olduğunuz için pişirmeye çalışıyorum sizi.
Artık denize attım, tamam mı? Portakal orada kal, sen buradasın ama ben deniz kızıyım. Seni şimdi boğar boğayım mı? Bunu mu istiyorsun?
O ne? Göğe amca yardım et bana, yardım et. Yardım et, beni bu boğmaya çalışıyor.
Portakal gelin şuraya, kavga etmeyin. Ama mükemmel bir şey olmuş arkadaşlar. Baksanıza, istediğim kadar çok hızlı yüzebiliyorum ve bakın her tarafı denizin altında çok net görebiliyorum arkadaşlar. Ve yani şu anda da suda nefes alabiliyorum. Bu mükemmel bir özellik. Vay canına be. Huhu. Hadi gel bakalım portakal. Şimdi seninle bir yarışma yapacağız, tamam mı? Yüzme yarışması. Buradan karşıya en hızlı yüzen kazanır.
Yaşasın.
Anlaştık mı bakalım?
Anlaştık Gürol abi, zaten ben kazanacağım.
O zaman ben de hakemim Göğe amca. O zaman üç, iki, bir, başlayın.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi portakal başladı. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Woohoo! <laughs> Şuna baksana portakal. Orada kaldın. Hatta sen buraya gelene kadar woohoo! Ben bir kez daha buraya girerim. <laughs> Hop bir kez daha buraya gelirim, gördün mü? Woohoo! Çok hızlıyım, çok hızlıyım. Hatta böyle şu suyun altından da gidelim bakalım şöyle. <laughs> Portakal orada kaldın. <laughs> Senden daha hızlıyım, görüyor musun?
Ben daha bebek deniz kızısıyım, tamam mı?
Woohoo!
Daha erişeceğim, büyüyeceğim.
Yo, sen hep böyle küçük kalacaksın. Bak ben senden daha hızlıyım.
İşte bile.
<laughs> Şuna bakın arkadaşlar, bayağı hızlıyım yani. Bir jet ski olsa, bir gemi bile olsa arkadaşlar, dünyanın en hızlı gemisi bile olsa ben ondan daha hızlı olurum arkadaşlar. Şuna baksanıza. <laughs> Neyse bakalım canım ailem. O zaman biz de arkadaşlar bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Göğe amca neredesin? Gel buraya ortada tutacağım seni.
Arkadaşlar Tombiş beni balık gibi tutmaya çalışıyor ya. Solda ve sağda çıkanları tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.